Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Solana'nın BONK'u, Shiba Inu'yu tahttan indirmek için epik cüzdan işlevselliğine entegre ediyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz kripto para yatırımı yapmadıysanız, açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak dünyanın en büyük kripto borsalarında hesap açtırabilir, kripto paraları %10 komisyon indirimle alarak yatırım yapabilirsiniz. BONK'un çekiciliği bu PooperScooper cüzdan yeniliğiyle daha da iyi hale geldi. Meme coin dünyasındaki rekabet kızışırken, Solana'nın amiral gemisi Meme coin'i BONK, topluluk içinde benimsenmesini desteklemek için stratejik bir hamle yaptı. Resmi X hesabında duyurulduğu gibi BONK, kullanıcıların varlıklarını daha verimli bir şekilde organize etmelerine yardımcı olmak için cüzdanına PooperScooper işlevini tanıttı. BONK, Web3 dünyasındaki kullanışlılığı sadece abartıdan gerçek bir altyapı hizmet protokolüne dönüşen meme paralarından biridir. PooperScooper özelliği, artık hedefleriyle alakası olmayan varlıkları barındıran kullanıcılar için ekstra bir kolaylık katmanı sağlayan bir temizleme özelliğidir. Bu özellik, kullanıcıların takas etmeleri gereken tokenleri veya kapatılması gereken hesapları bir listede düzenlemeleri gerekeceğinden basit bir şekilde çalışır. Bu listeden varlıkları Scoop A inceleyebilirler ve onaylanırsa tokenler BONK'a dönüştürülür. Bu özelliğin kullanım oranı oldukça yüksek olmasına rağmen, uygun şekilde incelenmediği takdirde varlıklar kaybolabileceğinden kullanıcıların dikkatli olması gerekecektir. BONK topluluğu, piyasaya sürülmesinden bu yana PooperScooper işlevselliğini, Solana ekosisteminde çok sayıda meme coin ortaya çıktığı için kullanışlı olabilecek iyi bir fikir olarak memnuniyetle karşıladı. Hakimiyet Shiba Inu'yu zorluyor. BONK, daha büyük rakipleri Shiba Inu, SHIB ve Dogecoin, DOGE ile karşılaştırıldığında meme coin olarak nispeten daha yenidir. Ancak kullanıcı benimseme gibi önemli alanlarda hakimiyet kurma hamlesini zorluyor. PooperScooper özelliği tek başına perakende yatırımcı tabanından daha büyük bir pay elde etmese de, sürekli yenilik teklifi BONK'u mücadeleye hazır bir token olarak sundu. Şimdiden BONK, Shiba Inu'ya kıyasla daha iyi bir büyüme oranına sahip, zira sadece %39,79 büyüme gerçekleştiren Shiba'ya kıyasla son 3 aylık dönemde %6,761'lik bir artış kaydetti. Bu yenilik, daha iyi kucaklaşma ve Solana duyarlılığıyla BONK'un Shiba'ya kıyasla daha tanımlanmış rekorlar önünde olması mümkün olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.